Merhaba kardeşlerim. Ben We Are the Saints'ten Mike. Şey, bugün sana bir mesajım var. Şey, belirli bir şey, şey. İnsanlara ve Rab dün benimle bu konu hakkında konuşuyordu. Bu yüzden bugün bunu yayınlamam için onay aldım. Bu yüzden yayınladım. Sadece buraya gelip başlamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Son altı ay ya da civarında bu süreçteki yardımlarınız için gerçekten herkese içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Ve bu aynı zamanda orada dikkatle dinleyen ya da belki de kalbinin derinliklerinde Rabbin ondan önemli bir şey yapmasını istediğini hisseden herkese yönelik önemli bir çağrıdır. Biz Rab'be ruh ve hakikatle hizmet etmek isteyenleri, kanalımızda ve Discord sunucumuzda yardımcı olmak isteyen gönüllüleri her zaman arıyoruz ve aramaya devam edeceğiz. Birçok farklı dilde birçok farklı kanal var. Bu yüzden eğer çeviri konusunda yardımcı olabileceğinizi düşünüyorsanız ya da sosyal medyada iyiyseniz, belki video yapmada iyisiniz ya da başka bir konuda yetenekliyseniz, eğer Rab size bizimle iletişime geçmeniz için bir çağrıda bulunuyorsa lütfen bunu yapın ve biz de bu konuda kesinlikle Rab'be danışacağız. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum ki sanırım bugün Pentekost'un başlangıcı olduğu için Rabbin bugünkü mesajı çok acil ve çok sert. Ve biliyorum ki o gerçekten de bu önemli mesajın tüm dünyaya duyurulmasını istedi. Sadece bir onay bekliyordum ve sonra geldi. Yani bu bir zaman ve muhtemelen bu mesajın sonunda birkaç şey daha söyleyeceğim. Böylece düşüncelerimi toparlayabilirim bunu yaparken olduğu gibi. Ama biliyorum ki o gerçekten çok çok sertti ve bu oldukça büyük bir vahiy ya da oldukça önemli bir mesaj. O yüzden daha fazla uzatmadan sanırım başlasam iyi olacak ve bundan bahsedeceğim. Sonra da eğer Rab bana ne söylememi istediğini hatırlatırsa en sonunda bir şeyler söyleyeceğim. Şu anda hatırlayamıyorum ama. Yani temelde Rab'be geldim. Mesih'te bir kardeşimle konuşuyordum ve onunla konuşurken Rab birdenbire bu özel konu hakkında bana konuşmaya başladı. Ve bu o kadar güçlüydü ki bu kardeşle konuşmayı bırakmak zorunda kaldım. Sonra Rab'be geldim ve hemen şöyle dedim. Rab, biliyorum ki Mesih'te bir kardeşimle konuştuktan sonra bana konuşmak istiyorsun. Ne söylemek istiyorsun? Ve bağlam olması açısından o başladı ve ben araya girmedim. Yani bunların hepsi Rab'den. O şöyle dedi. Oğlum bu sözleri yaz ve yüksek sesle haykır çünkü artık gecikmeyeceğim.
Çünkü çocuklarımın ve masumlarımın kendi halkları tarafından yozlaştırılanların küçüklüklerinden beri insanlardan, liderlerinden korkmaları için yetiştirilenlerin ve her türlü kötülüğü yapmaya zorlananların sıkıntılarını kesinlikle gördüm. Masumlarıma ben Rab Tanrı Yahve, Adonai ve Elohim İam, ben sizin güçlü kucağınız, koruyucunuz ve sağ elinizim. Ben sizin kurtarıcınız ve kurtuluşunuzum. Bana tutulan herkes ödüllerimi alacak çünkü bu ülkede bir iş yapıyorum. Hızlı elimle kalplerinizdeki kötülüğü yok edeceğim. Ey kendinizi kirletmiş, halkınızı size tapmaya ve sizi herkesten üstün tutmaya zorlamış liderler ve komutanlar, sizi daha önce de gördüm ve yaptıklarınızı biliyorum. Ve kötülüğünüzün pis kokusu burnuma kadar ulaştı. Çünkü sizi bizzat ben ziyaret edeceğim ve titreyeceksiniz. Benim Rab olduğumu bileceksiniz. Çünkü benim gibi kimse yoktur. Hayır. Kendini yücelttiğin için seni aşağıya indireceğim. Seni alçaltacağım. Sen alçak olacaksın ve kalbini eriteceğim. Ben bütün yaratılışın tanrısıyım, İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un tanrısıyım ve konuştum. Halkım yedi gün boyunca yürüdüğünde Eriha'nın surları yıkılacak. O zaman düşman kaçacak ve uzaklaşacak. Kuzey ve güney yeniden birleşecek çünkü kutsalların duaları bana bir anı olarak yükseldi. Dinlemeyecek miyim? Ee, sadık olanlarıma karşılık vermeyecek miyim? Size gerçeği söylüyorum, halkımın, kutsallarımın ve koyunlarımın öcünü alacağım. Çünkü çocuklarım için kıskancım ve intikam bana aittir. Siz liderlere diyorum ki, tövbe edin, tövbe edin, tövbe edin ve sizi bağışlayacağım. Bağışlamamı dileyin ve size vereceğim. Bana alçak gönüllü bir kalple gelin ve sizi hayat ağacına girmeye izin vereceğim. Çünkü ben merhametli bir Tanrıyım, şefkat ve sevgi doluyum. Halkım da sizi affedecek ve beni gerçekten olduğum gibi tanıyacaksınız. Ben yolum, gerçek ve yaşamım. Babaya ancak benim aracılığımla gelinebilir. Daha önce hiç görmediğiniz bir şekilde sevgiyi tanıyacaksınız. Yollarınız için ağlayacak ve yas tutacaksınız. Gecikmeyeceğim. Merhamet etmek istediğime merhamet edeceğim. Ve mesajın sonu buydu. Yani bu mesaj gerçekten de belirli bir yer ya da belirli insanlar içindi. Hmm, Mesih'te sevgili bir kardeşimle konuşurken kalbimin derinliklerine aniden bir üzüntü dalgası geldiğini hissettim ve Rabbin bu konuda kesinlikle bir şeyler hissettiğini, hatta konuştuğunu çok iyi biliyordum. Ve sonra konuşmaya başladı. Ve ben de, tamam Rab, konuşmamı bitirmem, hazırlanıp defterimi ve kalemimi alıp bunu yazmam gerekiyor, diyor.
Ve hım, bu çok sertti ve çok hım, doğrudan bir mesajdı. Ve hım, biliyorsunuz, azizlerin ve halkının duaları cevapsız kalmaz. Biliyorsunuz, dua dağları yerinden oynatabilir. Dua ruhsal olarak nükleer bir reaksiyona denktir biliyorsunuz. O küçük kıvılcım ve patlama muazzam bir gücü var. Bu yüzden dua etmeye devam edin. Sevdikleriniz için dua etmeye devam edin. Kendi hmm, halkınız için dua etmeye devam edin. Liderleriniz için dua etmeye devam edin. Size zulmedenler için dua edin. Size lanet edenleri kutsayın. Ve kalbinizi çocuk gibi saf ve masum tutun. Rab sizi ödüllendirecektir. Kendini masum tutanlarınız korunacak. Ama dünyaya ya da duruma kendi başınıza meydan okuyabileceğinizi ve Tanrı'ya ihtiyacınız olmadığını düşünenleriniz, işte o zaman başarısız olacaksınız. Bu yüzden cesaretinizi kaybetmeyin. Ve biliyorsunuz, Tanrı sizi korusun. Umarım bu mesaj duyması gerekenlere ulaşır. Ve eğer biri iletişime geçmek isterse, lütfen çekinmeden ulaşın. Soruları olan insanlara mümkün olduğunca ulaşılabilir olmaya çalışıyorum. Bana bu konuda yardımcı olan bir ekibim var çünkü bu. Ve bazen, bazen bu gerçekten bunaltıcı olabiliyor. Hepsine yetişmek mümkün olmuyor. Ama gerçekten iyi bir sistemimiz var. Ve bu konuda yardımcı olacak harika insanlarımız var. Ve şimdi bu mesaj sürüsüne rehberlik eden papazlara, din adamlarına ve rahiplere gidiyor. Biliyorsunuz, mesajınız konusunda dikkatli olun. Mesajınızın nereden geldiğine dikkat edin. Çünkü yürekten taşan ağızdan çıkar. Ne söylüyorsanız kalbinizden gelir. Kalbinizin Rab ile doğru olduğundan emin olun. İnsanların tövbe etmeleri gerektiğini anladıklarından emin olun. İnsanlar yaşam tarzlarının Tanrı'yı memnun etmediğini anlamalı ve insanların özgür olabilmesinin, gerçekten özgür olabilmesinin tek yolu Mesih'ten, yani bir kurtarıcıya ihtiyaçları olduğunu ve onun onlar için yaptığı şeyi inanılmaz sevgisiyle yaptığını bilmelerinden, kalplerinin yumuşamasından geçer. Biliyor musunuz? Bu bana gerçekten de çok güzel bir şarkıyı hatırlatıyor. Şey, şarkının kendisini söylemeyeceğim ama çünkü şarkı söyleme yeteneğim yok ve bu gerçekten de korkunç bir durum olurdu. Ama şarkının bazı önemli sözlerini kesinlikle söyleyeceğim.
Ve o da şu, biliyorsunuz cennete gittiğimizde, biraz kendi kelimelerimle anlatıyorum. Cennete gittiğimizde tüm acımız, tüm ıstırabımız, tüm sıkıntımız, Rab şöyle dedi: Bütün gözyaşlarını sileceğim ve artık acı ve kederiniz olmayacak. Ama bu dünyadan yara izleriyle gidecek bir kişi olacak ve o kişinin ellerindeki yara izleri seni sonsuza dek tutacak olan ellerdir. Sen sadece inanırsan o senin tüm yara izlerini senden aldı, senin için aldı. Sadece seni çok seven biricik gerçek Tanrı'ya, İsa'ya inan. Tamam, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu sana bereket olur. Umarım yayılmaya devam eder ve umarım bu, bunu duyan herkesin hayatında yankı bulur. Umarım sana bereket olur ve um bir sonraki videoda görüşmek üzere. Shalom.